Bilgisayarımızda Java kodlayabilmek için gerekli olan iki uygulamayı indirmemiz gerekiyor. Birincisi JDK yazıyoruz Google'a. Ana sayfası üzerinden en son sürüm gözüküyor. Bunu indiriyoruz. Hangi işletim sistemini kullanıyorsak bilgisayarımızda onu seçiyoruz. Ben Windows 64 bit kullanıyorum. Bununla ilgili satırda installer olan seçenekten indirme işlemini başlatıyorum. Onayladım. İndir düğmesine bastım. Öteki taraftan indirmemiz gereken diğer uygulama Eclipse uygulaması. Bu da editör olarak kodları yazabileceğimiz bir platform sunacak bize. Google'dan Eclipse yazarak arattıktan sonra ana sayfasından giriş yapıp download linkinden indiriyoruz. İndirme işlemleri tamamlandığında indirilenler kısmından öncelikle JDK'yı yüklememiz gerekiyor. Çalıştırdık. İleri dedik. Herhangi bir ayarlaması yok. İleri diyerek kurulumu tamamlıyoruz. Kurulum tamamlandı. Ardından Eclipse uygulamasını yükleyeceğiz. Burada bize bir takım seçenekler çıkartıyor. En üsttekini seçip yükleme işlemi tamamlayacağız. Burada önemli olan kısım bizim biraz önce kurmuş olduğumuz JDK ile uyumlu olması. Yani 16 sürümü. Install dedik. Karşımıza çıkan metni onayladık. Kurulum başladı. Kurulum sonlandığında çalıştır diyerek programı açabiliriz. Bize çalışma klasörü olarak nereyi kullanacağımızı soruyor. Varsayılan yeri de bırakabilirsiniz. Ben D sürücüsüne yönlendirmek istiyorum. D sürücüsünde Java isimli bir klasör açıyorum. Çalışmalarımı bu klasörün içerisinde saklayacağım. Her seferinde aynı soruyu sormasını istemiyorsanız bu kutuyu tıklayıp çalıştırabilirsiniz. Program açıldı. Yeni bir Java projesi oluşturmak için Create a New Java Project dedik. Proje ismi olarak verdiğim aynı zamanda klasör ismi olarak burada yerini aldı. Sürümü değiştirmeyi unutmayın. JDK 16 sürümünü kullandık. İlerlettik. Buradaki tıkı kaldırabilirsiniz. Modüle gerek yok. Evet. Projemiz geldi. SRC klasörüne sağ tıklayıp New menüsünden bir class ekliyorum. Class eklerken aynı zamanda üstteki kutuya bir paket ismi vermem gerekiyor.
İlk harfleri büyük olarak bitişik şekilde ilk projem yazdım. Aşağıya da sınıf ismi olarak merhaba dünya, Türkçe karakter kullanmadan bu şekilde yazdım. Aşağıdaki seçeneklerden bu kutunun işaretli olması gerekiyor. Diğerlerinin işaretli olmasına gerek yok. İşlemi tamamladığım zaman basit bir uygulama gerçekleştirmek için yeterli kodlar geldi. Şimdi ben buradaki açıklama satırını silerek system.out.print komutuyla beraber konsola bir yazı göndereceğim. Tırnak içerisinde yazıyorum. Merhaba dünya yazısını. Evet, uygulamaya çalıştırdığım zaman bana bir soru soruyor. Bir daha göstermesin diye tıklayıp okeyledim. Konsolumda merhaba dünya yazısını görmüş oldum. İlk işlemimiz bu kadar.